Fatih hoş geldin. Fatih merhaba.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Evet, hangi soruda problemin var?
Hocam 8. soruya bakar mısınız?
Bakalım. 8. soru diyorsun. Hemen açıyorum. Bu soru. Öyle mi?
Evet, evet hocam bu soruda ben
Şimdi bu soruda nerede takıldın? Bir seninle bir görüşelim.
hocam ilk önce ben P eşittir I kare çarpı R formülünden gitmeye çalıştım.
Hı hı. Harika. Neden bununla gitmeye çalıştığını anlatabilir misin?
Hocam burada P'yi veriyor ve I'yi verdiği için bu formülü ve R'yi istediği için bu formül.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. O zaman soruyu çözmüşsün Fatih. P yerine kaç alalım? 100.
100
Akım yerine kaç alacağız o zaman? 5.
5'in karesi
Karesini almayı unutma. Buradan 100 eşittir 25 çarpı R ise 100'ü 25'e böldüğüm zaman R kaç çıkar?
4.
Soruyu çözmüşsün zaten.
Hocam şu alttakinde yaptım, ikisini toplayacağım mı diye soracaktım.
Hayır, hayır. Bir tanesi yeterli zaten. Tamam mıyız?
Tamamdır hocam.
Başka sorun var mı?
Hocam bir de birinci soruya
Birinci soru. Hemen gelelim. Bu soru. Şimdi burada 5 ohmla 5 ohmlar nasıl bağlı şunlar birbirine?
seri
Kaç yapar?
10.
Bu ikisi nasıl bağlı?
Seri 10.
Peki daha sonra bu ikisi nasıl bağlı?
Paralel
Kaç yapıyor?
10 mu yapar hocam?
Hayır. 10 ile 10 paralelse özdeş iki tane direnç paralel olduğu için kaç yapacaktır? 5 yapacak.
5.
Peki kalanlarını şöyle bir çizeyim. 5, şurada bir 5, şurada da bir 5 var artık. Yani şuradaki devreyi çizdik ya, o burası. 5 yapıyor zaten. Peki bu devrenin toplamı kaç yapar Fatih için?
15.
15. Sorumuzun cevabı buymuş. Tamam mıyız?
Tamamdır hocam.
Peki, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür.